Ve azabul kabr. Hocam kabir azabı. Daha evvel işlediğimiz bir mevzu. Ama burada ibaresini okuduğumuz için şöyle bir daha kısaca bakıyoruz. Ve azabul kabri diyor Ömer Nesefi. Kabir azabı. Kim için olan kabir azabı? Lil kafirin. Kafirler için olan kabir azabı. Ve li bazı usatil müminin ve müminlerinden büyük günah işleyenlerin bazısı için. Diyecek ileride sabitün diyecek. Sabittir, vardır diyecek de. E, bu arada Taftazani demiş ki hussal ba'du li enne minhum men la yuridullahu teala ta'zibehu fe la yu'azibu. Yani burada niçin bazı büyük günah işleyenler dedi? Çünkü Allahu Teala'nın büyük günah işlediği halde bağışlayacağı bazı insanlar olabilir. Allah da fa'alu lima yurid. Yef'alu ma yeşâ'u. Yani dilediğini yapar. Allah da kimse hesap soramaz. Allah da la yüs'eldir. Onun için burada bazı kelimesini kullandı diyor Ömer Nesefi için.
Hocam şefaat, hani şefaat-i ehli kebâre min ümmeti, ümmetimin büyük günah işleyenleri içindir.
He? Evet.
Ee, bu kabir azabı için geçerli bir şey değil tabi. Bu şefaat sonraki aşamalarda olan şey.
Yani e, o büyük, büyük, e, büyük şefaat var. Şeyde olacak. E, şöyle yapalım mı isterseniz? Şefaat mevzusu önümüzde.
Oraya geldiğimizde mi?
Önümüzdeki satırlarda zaten.
Tamam. Peki, tamam.
Şefaat mevzusu oraya geldiği zaman da bakalım hocam inşallah. Şimdi ve azabul kabri lil kafirin ve li ba'd usatil mu'minin, kafirlerin için ve e, büyük günah işleyen müminlerin bazısı için kabir azabı, bir de ve ten'imu ehli taati fil kabri ve ten'imu ehli taati, itaat ehlinin nimetlenmesi, rızıklanması fil kabri, kabirde, daha ve suali münkerin ve nekirin ve münker ve nekir isimli iki meleğin suali nedir? Sabitün sabittir. Biddelaili sem'iyye, sem'i deliller ile, yani işitilen deliller ile. Bu işitilen deliller de ayet-i kerime ve hadis-i şerif. Onlar bu hani daha belki şeyimizde bu Kur'an-ı Kerim'de geçen bütün kabir azabı ile alakalı geçtiği bütün ayetlerin içerisinde azap kelimesinin geçtiği, neka, nekal kelimesinin geçtiği, ukubet kelimesinin geçtiği ayetlerin tamamını yazmıştık hocam. Şimdi e, Kur'an-ı Kerim'de kabir, mezar üç dört yerde geçiyordu. Bunlar da bu ayetleri de şey yapmıştık. Onlar da buradaki şeyde fotokopide var. E, ben şimdi hocam bir delail-i sem'iyye deyince bir delail-i sem'iyye deyince bir iki tane misal vermiş olalım. Ama buradan e, evvela sırayı takip edecek olursak Taftazani'nin ibaresinden bir iki ibare okuyalım. Bu iki melekle alakalı, bu münker nekir meleğiyle alakalı diyor ki huve huma melekan yedhulanil kabra feyeselanil abde an rabbihi ve an dinihi ve an nebiyihi. Yani insanın kabrine girecek olan işte Rabbinden, dininden ve peygamberinden sual soracak olan iki melektir diyor. Şimdi hatta Ebu Şuca denilen bir zat diyor ki enneli sıbyani sual, sualen. Sabiler için bile sual vardır diyor. Bu bir şeydir tabii ki. Bu bir e, Bir alimin görüşüdür. Hatta diyor ve kezalil enbiyai aleyhisselam indel bazı bazılarına göre peygamberlere bile kabirde bu sual vardır diyor. Şimdi burada hocam e, Münker Nekir meleğiyle alakalı mevzuya baktığımızda Taftazani şu hadisi şerifi e, delil olarak zikretmiş. Bu hadis-i şerifin ben kaynağını da söyleyeyim size. Tirmizi, Tirmizi hadisi bin yüz yetmiş bir nolu hadisi şerif. Tirmizi bin yüz yetmiş bir. Tirmizi bin yüz yetmiş bir. Efendimiz buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ukbiral meyyitü e, meyyit kabre konduğu zaman da etahu meleken, iki melek ona gelir. Esvedani simsiyah, erzakani erzakani aynahuma ve gözleri masmavi. Evet, yukalu
Ve izâ ukbiral mevtu
meyyitü meyyitü hocam etahu etahu melekani etahu melekani esvedani etahu melekani esvedani erzakani aynahuma erzakani aynahuma gözleri, iki gözü masmavi.
Meyyitü etahul meleken
Düşünün şimdi normalde zenci bir, bir insanın gözü mavi olmaz. Değil mi hocam? Böyle yüzü simsiyah, gözleri masmavi, korkunç bir görünüm meydana geliyor. Bunlar da tabii ki Mehmet Okuyan dalga geçiyor. Ondan sonra diğer işte e, Mu'tezile mezhebinin tamamı değil.
bayraktar bayraktar.
Bayraktar Bayraklı hakeza. Yani Mu'tezile mezhebinin tamamı değil ama Mu'tezile mezhebinden e, özellikle kabir azabını inkar edenler var. Bizim profesörlerimiz de o bazılarının görüşlerini maalesef almışlar. Bu hadislerle de dalga geçiyorlar. Birçok e, ilahiyatçı. E, yani işte efendim gözleri masmaviymiş, yüzleri simsiyahmış, gelecekmiş, işte bir yumruk vuracakmış, e, tokmayla vuracakmış, yerin dibine batıracakmış diye böyle hani mış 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 mışlar ile dalga geçiyorlar. E şimdi kaynak veriyoruz. Tirmizi bin yüz yetmiş bir nolu hadis-i şerifte. Erzakane aynahuma, iki gözü masmavi, yukalu e, deniyor li ahadihima, o iki melekten birisine el munkeru, münker deniyor. Yukalu li ahadihim li ahadihima el munkeru vel ahara vel ahara vel ahari en nekiru vel ahari en nekiru vel ahari en nekiru. Tamam hocam.
Evet.
Diğerine de nekir deniyor. Evet, münker nekir bilinmeyen manasında. Yani şimdiye kadar görülmemiş bir bir tip, görülmemiş bir tipte görülmemiş bir melek. İki adet melek. Bundan dolayı. Şimdi e, ila ahiril hadis demiş. Hadisin devamını buraya almamış.
Tamam hocam.
Uzun bu, evet.
Uzun bir hadis-i şerif. Bir hadis daha var hocam. El kabru ravdatun min riyadil cenneti ve hufratun min huferin niran. Hocam orada bunda, burada var şunlar.
Evet.
Yani onlar ama isterseniz bunu yazın. El kabru ravdatun min riyadil cenneti ve hufratun min huferin niran. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Bu da Tirmizi'de geçiyor yine. iki bin dört yüz on ikinci. İki nolu hadis. iki bin dört yüz on iki Tirmizi. El kabru el kabru ravdatun min riyadil cenneti ev hufratun min huferin niran. Tamam hocam.
Evet.
Şimdi <clears throat> e, Münker Nekir'le alakalı bu hadisi şerifi okumuş olduk. Yani Münker Nekir diye demek ki iki tane melek var. Ve suali Münker ve Nekir'in dedi ya ibarede. Evet. E, kabir azabı dedi. Ve Münker Nekir'in suali dedi. Cennet ehlinin nimetlenmesi dedi. Şimdi
Bu nimetlenme konusunda bir şey var mı hocam? Bir bilginiz var mı? Ve ten'imu el taati fil kabri.
e,
Nasıl nimetleniyorlar?
hocam
Hani min ravzatun min riyazil cennet.
ve imma hufratun min huferin niran. El kabur imma ravdatun min riyadil cenneti. Başka bir hadiste vardır.
Yani cennet bahçelerinden bir bahçe olması e, ka, yani kabri cennete mi dönüyor?
Olunca işte cennet rızıklanan yerdir. Ee, yani cennet gibi oluyor. Cennete dönmüyor. Cennet gibi.
Cennet gibi.
Ee, e, öbür tersinden okuyacak olursak öbür türlü de cehennem değil de cehennem gibi. Zaten bir hadiste Buhari hadisinde geçiyor. Hani kapı açılıp da gideceği yer cennet veya cehennem gösterildiği zaman da cennet ehli olan diyor ki ya Rabbi bir an evvel kıyamet kopsun da gideceğim yere gideyim. Ee, iman etmeyen veya kabir azabı olan da diyor ki ya Rabbi kıyameti koparma, ben buradaki azaba razıyım.
Peki kabir azabı ile alakalı hocam, bu tabi müddeti belli bir azap değil mi? Mesela Adem Aleyhisselam zamanında vefat eden birisiyle dün vefat eden birisi arasındaki kabir azabının şeyi aynı mıdır?
Tabii ki. Değil hocam.
Değil.
Yani e, yani Allah-u Teala bir insana kabir azabı da e, hak ettiği müddet.
Hak ettiği müddet zarfında oluyor, ondan sonra bundan kurtuluyor.
Tabii. Tabii. Allah-u Teala onu şey kabir azabı vardır, haktır.
Ama kafirse
Ama Allah-u Teala bunu mahşerde bırakabilir. Mahşer sıkıntısına bırakabilir.
dilerse mahşerde bırakır.
Dilerse mahşer sıkıntısına da bırakabilir. Burada diyor ki hocam şurası önemli. Ve bil cümle diyor Taftazani.
Yani kabir azabı, o zaman hocam bu cümlenizden şu çıkıyor. Kabir azabı eğer kişinin müstahaksa ahirette bir azaba, ona da bir
Kabir azabı sebebiyle Allah-u Teala mesela kabirde biraz sıkarak ona onu sıkıntılara sokarak mahşerde sıkıntı vermeyebilir deniyor.
hmm, ona karşılık da olabiliyor yani.
Ondan sonra ona karşılık olabiliyor. Dolayısıyla eğer bu adam halen sıkıntısı devam ediyorsa mahşerde biraz sıkıntı devam edebilir. Halen affedilmemişse en bütün insanın sıkıntısının, gamının, kederinin alınacağı yer cehennem. Rabbim muhafaza etsin.
Amin. Amin.
Hangi gam keder alınıyor? Tabii ki malum. Evet. Ve bil cümle El ahadisul varide fi hada'l mana ve fi kesirin minel ahval min ahvalil ahire mutevatiretul mana diyor Taftazani. Yani bu kabir halleriyle alakalı, ahiret halleriyle alakalı, kabir azabıyla alakalı hadisler diyor mütevatir, manen mütevatir derecesine ulaşmıştır. Manen mütevatir derecesine ulaşmıştır ve inlem teblû ahaduha haddet tevatür. Böyle tek tek tevatür derecesine ulaşmış olması da tamamı mana itibariyle mütevatir şeyindedir. Bundan dolayı ehl-i sünnetin e, akaid kitaplarına girmiştir kabir azabı meselesi. Aynı nüzûl-i İsa meselesi de bundan dolayı şeyimize girmiştir.
Hocam ayet-i kerime dediniz ya bu konuda.
Hı.
Hani bir delale semiyye. Biz hadis-i şerifleri yazdık.
Evet. Ayet-i kerime hocam mesela اَنَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا ayet-i kerimesi.
Ayet-i kerime
Yani Mü'min, Mü'min suresi kabir azabı ile alakalı ayet-i kerime.
bu cehennem değil mi? Hmm.
Mü'min suresi kırk altıncı ayet-i kerime. Allahu Teala اَنَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا o Firavun aleyhillanenin ve onun ehlinin işte e, Allah alem Kızıldeniz diyoruz ama işte o denizde boğulduğu e, yerde اَنَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا sabah akşam orada ateşe arz ediliyorlar. Yani ateş kendilerine arz ediliyor. Ateş kendilerine gösteriliyor. Evet. Ee, bunun kabir azabına delalet ettiğini her ne kadar bu e, ayet-i kerimeyi Bayraktar Bayraklı işte veya işte Mehmet Okuyan ayet-i kerimenin siyak ve sibakına bakarak e, hadis-i şerifleri hiç böyle göz ardı ederek böyle hadislerin tarafına bakmaksızın bakmadan işte e, bu dünyadaki e, işte mülkünü, saltanatını, e, elindeki bütün değerleri, maddi manevi değerleri, hani maddi maddi değerler işte güç, manevi değerler işte rububiyet şeyi e, iddiası, bunları kaybedeceği sabah akşam bunlar için bir azaptı diyor. Böyle bir şey yapıyorlar. Mana e, şeyine giriyorlar. Mana veriyorlar.
Zorlama.
Zorlama. E, halbuki ondan sonra ayet-i kerimenin devamında Allahu Teala buyuruyor ki ve yevme takumus saatu, kıyamet koptuğu zamanda da edhilu ale firavune, Firavun ve aline denecek. E, Ali için şöyle denecek. Edhilu, ey melekler girdirin ale firavune. Firavun aleyhillanenin alini, etbaını kendisiyle beraber eşedel azab, azabın en şiddetlisi olan cehennem azabına onları sokun. Demek ki birinci gördükleri ennar yuğradun aleyha ayeti kerimesinden anlaşılan azap bu dünyada olan azaptır. Yani kabirde olan o boğuldukları yerdeki e, azaptır. Bir de e, Allahu Teala'nın yine hangi sure bu? E, Nuh suresi yirmi beş. Nuh suresi yirmi beş. Uhriqu feudhilu nara. Onu daha evvel bakalım yazmıştık herhalde değil mi hocam? Mimma hatiatihim. Evet. Mimma hatiatihim. Hatalarından dolayı o Nuh Aleyhisselam'ın e, kavmi uhriku boğuldular ve udhilu naran ve cehenneme girdirildiler.
Felem yecidû lehu min dûnillâhi ensârâ. Evet, ila ahiri sure. Nuh suresi ayet yirmi beş. Yani burada Nuh Aleyhisselam'ın kavminin başına gelen işte bu azap kıyametten sonra e, olabilirdi. Fakat ayet-i kerimedeki mazi sigası demişiz ve sümme yerine takip ifade eden F harfi, evet, onların boğulduktan hemen sonra azaplarının başladığı anlamını ifade eder. Demişiz hocam daha evvel yazmış olduğumuz şeyde. Tamam.
Ugriku fe edhilu öyle mi?
Feudhilu naran.
Fe udhilu.
Feudhilu naran.
Hmm.
Onlar hocam burada hep var.
Tamam.
Şu ennâru yuraduna aleyha da var. Mimma hatiatihim var ya, o da var hocam. Yani uhriku feudhilu. Evet.
Nuh suresi yirmi beş.
Evet, Nuh suresi yirmi beş. Sonra bu ve men a'rada an zikri. Buradan, yine buradan bunu bakılabilir hocam.
Hangi sure hocam o?
Ee, bu da Taha suresi yüz yirmi dört. yüz yirmi dördüncü ayet-i kerime. Ee, her kim benim zikrimden yani Kur'an'ımdan yüz çevirirse fe inne lehu maişeten danka. Onun için e, dar bir geçim vardır. Ve nahşuruhu yevmel kıyamete ama ve kıyamet günde onu kör olarak haşrederiz. Buradaki maişeten danka'dan kasıt diyor Ebu Hureyre'nin rivayet etmiş olduğu hocam hadisi şerifte. Bunu kaynak olarak ne yazmışız? Hocam İbn Kesir tefsirinden almışız. İbn Kesir tefsiri, bu hadisi İbn Kesir tefsirinden almışız. Normalde tefsirden hadis şeyi verilmez. Ama İbn Kesir yani vermiş olduğu şeyler sağlamdır.
Sağlam kaynak. Evet.
Evet, bundan dolayı Allah alem vermişiz. Burada uzun bir hadis var. Bu ayet-i kerimenin kabir azabı ile ilgili, o maişeten dankâ'nın kabir azabı ile alakalı, onunla alakalı olduğunu uzun hadiste beyan ediyor hocam. Bu da ayrıyeten bir delildir. Evet.
Evet.
Sonra وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْاَعْرَابِ مُنَافِقُونَ ayet-i kerimesi hangi ayet? Tevbe suresi yüz bir. Birinci ayet-i kerime. وَمِنْ اَهْلِ الْمَد۪ينَةِ مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ. Evet. La ta'lemuhum nahnu na'lemuhum. İşte Medine halkından, halkından, Medine halkının münafıklarından bahsederken Allahu Teala işte onlarda e, nifak üzere ihtisas yapmış insanlar vardır ki la ta'lemuhum, sen onları bilmesin, tanımazsın. Nahnu na'lemuhum, biz onları biliyoruz ama buyuruyor. Senu'azibuhum merrateyni, biz onlar, onlara iki kez azap edeceğiz. Sümme sonra yuradune ila azabin azim, daha sonra büyük olan azaba, cehennem azabına e, çevirecekler. Evet. Döndürülecekler. İşte bu ayet-i kerimede diyoruz. Büyük azaptan önce zikredilen iki azaptan birisi dünya azabı, diğeri ise kabir azabıdır. Dünya azabı rezillik olduğu gibi ölüm anındaki meleklerin azabı da olabilir. Hani Allah-u Teala buyuruyor ya وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ ف۪ي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا اَيْدِيهِمْ. Hani e, ölüm, ölüm sarhoşluğu içerisinde o zalimleri bir görsen melekleri ellerini pençelerini uzatmışlar.
Verin canınızı, verin ruhunuzu diye onlara böyle zorluyorlar. E, ya dünyadaki rezillik onlar için azap veya ölüm anındaki bu ayet-i kerimenin haber vermiş olduğu gibi bir rezillik, rüsvaylık. Ondan sonra kabir girdikleri zaman da ikinci azap merrateyinden kasıt, ikinci azap kabir azabı. E sonra sümme yuraddüne ila azabil azabin azim, daha sonra en büyük azaba çevrilirlerden kasıt da cehennem azabı.
Evet.
Çünkü ila azabin azim, o cehennemdeki azaptan evvel Allah-u Teala merrateyn buyuruyor. İki azaptan bahsediyor. Dolayısıyla alimlerden, ehl-i sünnet alimleri buradaki merrateyinden kasıt birisi münafıklar için dünyada rezillik veya işte ölürken perişan ölmeleri, ikincisi ise kabir azabı olduğunu söylemiş oluyorlar. Bir de yusebbitullahu lezine amenu bil kavli sabit, hangi sure hocam bu da? Bu da e, İbrahim suresi yirmi yedi hocam. İbrahim suresi yirmi yedinci E, ayet-i kerimenin e, kabir azabı e, ile alakalı olduğunu, kabir azabı hakkında indiğini Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn-i Mace, Ebu Davud e, kabir azabı e, ile alakalı olduğunu söylüyorlar. Yani kabir azabı esnasında kabirde e, bir insan işte sorulduğu zaman da "Men rabbuk ve men nebiyyük" e, diye sorulduğu zaman da onlara güzel cevap verdiği zaman da işte e, o kavli sabit ile, yani tevhid kelimesi ile, la ilahe illallah ile, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah ile e, ne olacak? Ayakları sabit olacak. E, ayaklarını sabit kılacağız Mevla buyuruyor. Hem de fi dünya ve ahire. Hem dünyada hem ahirette. Evet. Dünyada ve ahirette. E, bu kaynaklarını saymış olduğum Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn-i Mace, Ebu Davud e, kabir sualine de diyor delil olan hadis-i şeriflerden birisidir diyor. Evet. Çünkü burada da Taftazani de almış. Hocam Taftazani de almış. Bakalım ne diyor. E, hatta Taftazani onun kaynağını da söyleyeyim hocam size. Bu ayet-i kerimeyi almış. Yani yusebbitullahu lezine amenu bil kavli sabit fil hayati dünya nezelet diyor. Nezelet fi azabil kabr. Buradan itibaren hadis-i şerif. Kaynağını söyleyeyim hocam size. Buhari bin üç yüz yetmiş dokuz, bin üç yüz altmış dokuz. Buhari bin üç yüz altmış dokuz. Bu ayet-i kerimenin kabir azabı ile alakalı olduğunu söyleyen kaynak Buhari bin üç yüz altmış dokuz. Hocam Müslim, Müslim dört Taksim dört Taksim iki bin iki yüz bir iki bin iki yüz iki. Ee, nezelet diyor. Bu ayet-i kerime nazil olmuştur fi azabil kabri, kabir azabı hakkında. İzâ qîle lehu men rabbuk ve mâ dînuk ve men nebiyyuk. İşte Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim dendiği zaman da feyekûlu Rabbiyallah ve nebiyyi Muhammedun aleyhisselam demiş. Bu kadar almış Taftazani'de. Hadisin devamı var tabii ki. Kaynağını verdiğimiz hadis-i şerif. Tamam hocam.
Tamam.
Bu ayet-i kerimenin kabir azabıyla alakalı olduğunu ne yapıyor? Söylüyor. Dolayısıyla kabir azabıyla alakalı daha bir sürü burada kaynak var ama bu kadar yeter herhalde.